Ha kızım bu adam hayvan, hayvan. Sen nasıl böyle bir adamdan çocuk yapabiliyorsun? Ben anlamıyorum ki nasıl aklından geçiyor ya? Ya bu adam senin ağzını yüzünü dağıtmadı mı kızım? Bu adamın sana sevgisi yok, bu adamın sana saygısı yok. Yapma. Ayrıca evli bu adam. Evli, evli.
Ya aşık oldum diyorum, aşık.
Ya nesine aşık
Ya çok seviyorum kızım ben bu adamı. Çok seviyorum. Vursa da kırsa da vazgeçemiyorum. Niye anlamıyorsun? Ya ben sana yalan söyledim bu adam için. Tek bir tane dostum var, sana ihanet ettim. Seni ezdim geçtim. Buna mı sana hiçbir şey anlatmıyor?
Onu anladım. Onu anladım. Bu ne menem bir şeymiş bu aşk ya. Ay Allah. Ne yapacaksın peki? Hı? Ne yapacaksın?
Doğuracağım Alev.
Ne demek doğuracağım? Ya saçmalama, ne demek doğuracağım?
Doğuracağım. Aldıramam, içimde ondan bir parça var. Kıyamam, ben nasıl aldırayım bu çocuğu?
Ya sen anlamıyor musun kızım? Bu adam cani. Cani öldürür seni, yaşatmaz. Öldürür diyorum bak, öldürür.
Ay çok yaşıyorum ya çünkü şimdi. Ya kaç yıl oldu? Yıllardır ben aşık olduğum adamı başka bir kadınla paylaşıyorum. Anladın mı? Belki bu çocuk bizim şansımız olur.
Ya saçmalama Allah'ını seversen, ne şansı ya. Ya sen bak, benim yaşadıklarım da mı sana bir şey ifade etmiyor? Ne benim peşimi bıraktı bu adam, ne kızımın peşini bıraktı. Ben neler yaşadım Cansu, yapma.
Ama bu onun kendi evladı. Ya insan kendi çocuğuna kıyar mı? Alev çok özür dilerim. Ben seni kastederek bir şey söylemedim gerçekten. Senin durumun bambaşka zaten. Sen gencecik kızdın, ne yapacağını bilemiyordun. Aynı şey değil. Özür dilerim.
Tamam, ben sildim geçmişi zaten. Sen de silsen iyi edersin.
Nasıl unuttun ya? Unuttun mu sen şimdi Adnan'ı?
Ay bana Adnan deme Allah'ını seversen.
Şimdi gitmiş bir de Damla'yla beraber. Ya arkadaşım senin canın hiç yanmıyor mu?
Anlamadım. Ne demek beraberler? Nereden çıktı bu? Söyle bakayım, söyle.
Ya biz Çetin'in yazlığına gittik sabah.
Hı.
Onlar oradalardı. Böyle baş başa diz dize. Ya girmedik içeriye. Onları görünce gerisin geri kaçtık biz de.
Baş başa diz dize.
Öyle Alev, oradalardı baş başa.
Ay bilmiyorum.
Bilmiyorum Alev, belki de böylesi daha mı iyi acaba Zeynep için? Hem senin Ali Osman'ın yok mu?
Nerede bu ev? Sen söyle bakayım bana. Söyle, söyle.
Yollara düştük. İlk yenilen biz değildik elbet. Gün oldu dünyaya küstük. Ağlama anne, benim için ağlama. Ben de herkes kadar aldım acılar.